Bastın mı? Göster şu madımaklarımızı ne güzel güneli. Heh. Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Hayırlı günleriniz olsun. İyi günleriniz olsun değerli canlar. Şuraya asma dikeceğim. Nasıl oluyor? Güzel oluyor değil mi İsmetciğim?
Dik.
Suyunu da verdikten sonra evet. Şöyle bismillah ya Allah. Şöylecik. Heh.
Düz tut, düz.
Düz diktim. Hı. Olmadı mı?
Tamam tamam düz et.
Heh. Can suyunu da vereyim. Şöylecik. Oo, şu madımakları toplayacağım. Hı. Şöyle can suyunu da verelim. Hı. Ay. Dur. Bir de şuraya koyayım. Madımakları elleme. Şuraya. Şundan yan yana olsa ne olur? Yok. Şuraya.
La şuraya ver, şuraya, şuraya. O, gitme oraya, şuraya, şunun yanına, şunun yanına. Ha şu, e, onun önüne hemen, o şeylerin.
Şuraya mı? İyice, iyice. Şuraya mı?
Yo yo biraz daha gel. Ha oraya ha.
Ulan madımak var burada.
Ya bırak şimdi olmadı. Sen oraya, o, o şeyin yerine dikiver.
İyi her sende.
Yakın ha onu dibine dikiver.
Niye öyle diyorsun her? Madımak da gerek.
Ya o madımak orada bir, bir şey madımak var.
Yani.
Karı olmaz ya. Başka bir yere
Ya elleme, hayır. Hayır, bunları getirene kadar canım şey oldu. Sakın elleme. Orayı elleme. Benim sana bir zararım yok. Aa, bunu da buraya sık yine dikeyim. Dur bakalım. Bakalım Bedik, Bedik işi biliyor da ben bilmiyorum. Dur. Hop. Heh. Bismillah ya Allah. Heh.
düzelt, eğri yerini şöyle şeye doğru çevir.
Nereye?
Ha.
Şöyle. Heh. Hı. Elbette Heh. Allah. Heh. Ne ki acaba? Ne olduğunu bilmiyorum. O da bitsin neyse. Hı. Bunları atacağım. Heh, koy.
Al.
Koy da alayım. Şu madımakları toplayayım güzel yine. Şu madımakların güzelliğine. İsmet onları koparma gülüm. Şuna şuna.